Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım e, ne gibi aktüel ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Paşabahçe'nin desenli ölçü bardakları var. Bunlar e, bu şekilde beş yüz yetmiş cc çapında, fiyatı ise yirmi lira. Ee, şöyle farklı desenleri de var. Evet, bunları da sizlere göstermek istiyorum. Evet, burada ise akü, e, buz aküleri var. Bunların da fiyatı dokuz lira elli kuruş. Paşabahçe'nin bölmeli tereyağlıkları var. Onları da şöyle sizlere göstereyim. Evet, bunlar da e, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle iki bölmeli tereyağlıklar. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Bunlar e, dört yüz seksen cc oluyor. Evet, burada ise Paşabahçe'nin gala ayaklı çay bardakları var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Bunları da sizlere göstereyim. Evet, modelleri bu şekilde arkadaşlar. yüz yirmi beş cc çapında. E, fiyatı ise altmış beş lira. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Burada ise La markasının Lal çay bardakları var. Bunlar da bin yedi yüz cc çapında. Fiyatları ise altmış beş lira. Bitki besinleri var. beş yüz milimlik yeşil yapraklı bitkiler için. Ee, bir de böyle çiçekli bitkiler için. Bunlar fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise metal saksılar var böyle ikili olarak. E, fiyatı ise elli dokuz lira. Böyle pembe. Ee, bir de böyle sarı renkleri var. Ee, burada ise bakalım. Ha, dekoratif e, sukulent obje var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatları e, otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Dantel görünümlü saksı var. Ee, bunun da fiyatı sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise begonya saksılar var. Ee, balkon saksıları. Bunların da fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Burada ise begonya saksı var. Bu da beş litrelik oluyor. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise kaktüs sulama kapları var. Ee, bunlar da bayağı küçükmüş. yüz yirmi e, milimlik. Fiyatı ise beş lira elli kuruş. Burada ise Braun e, blender seti var. beşi bir, beşi bir bin voltluk. Fiyatları ise bin yedi yüz doksan dokuz lira.
Anne.
Evet, burada ise sürgülü kapaklı e, erzak kabı var. Bu da beş litrelik oluyor. E, bu da böyle açılıp kapanıyor. Şöyle fotoğrafını da çekeyim. E, şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. beş litrelik, fiyatı ise altmış beş lira. E, buzdolabı organizeri var. E, bu da yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, burada ise e, Paşabahçe'nin meşrubat bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş. Evet, burada ise Okyanus Home'nin kepçe altlığı var. Bunlar da böyle e, fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise e, seramik kaktüs çerezlikler var. E, bunların da fiyatları on dokuz lira. E, burada ise Bani Grislov markasının şu şekilde kahvaltı tabakları var. Onları şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Bunlar böyle iki küçük kayığı var. Ee, bir adet de böyle büyük kayık ve e, kare tabakları var. Kare tabaklarını da göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise e, iki yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada ise Banetti'nin kahvaltı tabakları yine böyle. Bu da farklı bir model. Ee, şöyle onu da göstereyim sizlere. Bunlar da altılı böyle kare tabakları. Böyle kuş desenli, gayet güzelmiş. Bir adet de e, daha büyük e, oluyor. Bunların da fiyatları iki yüz altmış dokuz lira. Bu Banetti'nin, bu da e, Grislov markasının e, bu şekilde iki farklı kahvaltı tabakları var. Burada ise İpek Tulu porselenin pardon e, kahve bardakları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bunların da fiyatları yüz yirmi lira. Şöyle yeşil, e, bir de beyaz rengi var. Şöyle tabaklar da zaten iki böyle desenli aynı şekil. Evet, şöyle çıkarabilirsem sizlere böyle göstermek istiyorum. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle fincan e, seti ikili. Fiyatları ise yüz yirmi lira e, bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle e, Viva kavanozlar var. E, bu en büyük boyu iki buçuk litrelik. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten de çok güzel. Fiyatları ise yedi buçuk, e, yetmiş beş lira. Böyle vakumlu. Şöyle göstereyim sizlere. Bu gerçekten de çok güzel. E, kurabiye ya da e, erzak kabı olarak kullanılır. Gerçekten de ben bunları çok beğeniyorum. Çok güzel e, ürünler Paşabahçe'nin.
Evet, burada ise melamin e, büyük boy kayık var. E, bu da yirmiye yirmi beş santim çapında, fiyatı ise otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise La markasının kilitli saklama kapları var. Bunların da fiyatları otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, burada ise şöyle göstereyim. Daha büyük boyu var. Ee, bu da sekiz yüz cc çapında, fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Ee, burada ise daha büyük boyu var. Bu da bin iki yüz cc çapında, fiyatı elli beş lira ve en büyük boyu var. bin dokuz yüz cc çapında, fiyatı yetmiş iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise üç bölmeli kahvaltı tabakları var. Banette'nin, e, bunların da fiyatları elli dokuz lira bir fiyatı var. Evet, bunlar da böyle e, çiçek desenli üç bölmeli e, kahvaltı tabakları, fiyatları ise elli dokuz lira, yirmi altıya on altı santim e, çapın, santim çapında. Evet, burada ise tulu porselen çay tabakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. E, fiyatı ise yüz dokuz lira. Bunlar da desenleri şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar da gerçekten de çok güzel böyle. Fiyatları ise yüz dokuz lira. Bunlar da altılı olarak e, satılıyor. Evet, burada ise Banette'nin çay tabakları da var. Bunlar da böyle e, çiçekli, gayet güzel kuş ve çiçek desenli altılı olarak satılıyor. Bunun da fiyatı seksen dokuz lira e, bir fiyatı var. Burada ise Keramika markasının e, üçlü bu şekilde baharat takımı var. E, bunlar da böyle bambu kapaklı. Fiyatları ise yüz dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada ise e, silikon ürünler. Bu da böyle baton kek kalıbı var. E, fiyatı ise kırk dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada ise poşet klipsleri var. E, şöyle iki farklı renk seçenekleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatı ise on lira e, bir fiyatı var. Burada ise Chefs markasının tek fiyatlı e, mutfak bıçak ve soyacağı var. E, bu sebze bıçağı oluyor. Bir de burada ise böyle soyacağı var. E, bunlar da fiyatları otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Bu da böyle. Evet, burada ise kabak soyacağı var. Bunun da fiyatı dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise ahşap görünümlü e, servis ürünleri var. Bunları da göstereyim sizlere. Bunlar da böyle farklı böyle takım halinde yapabilirsiniz. Fiyatları ise bunların yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise mutfak ekipmanları var. Ee, bunlar da fiyatları on altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Böyle e, Evet, bu şekilde maşa çeşitleri ve renk seçenekleri var. Fiyatları ise on altı lira elli kuruş. Burada ise şöyle dondurma, e, karnaval dondurma seti var. dokuz parçadan oluşuyor. Şöyle dört tane kaşık, dört tane kap ve bir tane de böyle dondurma kaşığı var. Bu şekilde. Fiyatları ise yetmiş lira. Burada ise meybuz kalıpları var. Bunlar da böyle dörtlü olarak satılıyor. Bunlar da böyle iki farklı renk seçeneği var şu anda. Ee, beyaz rengi var. Fiyatı ise e, otuz lira. Burada ise tuvalet fırçaları var. Bunlar da on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, bir de böyle farklı modeli de var. Ee, bir de bu şekilde de farklı modelleri var. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise katlanır süzgeç var. Ee, bunların da fiyatları yirmi iki lira. Böyle e, yuvarlak olan kare olarak e, var. Evet, burada ise on beş bölmeli organizer var. Bu da bu şekilde arkadaşlar, fiyatı yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise bulaşıklık var. Fiyatı ise yirmi dört lira elli kuruş. Evet, burada ise desenli Hobby Life markasının şöyle desenli mikser kapları var. Böyle kapaklı. Evet, e, şöyle açılırsa tabii sizlere göstereyim. Evet, bunlar bu şekilde oluyor. Burada böyle küçük kapağı da var. Bu şu anda bantlı. Bunların da fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Bunlar iki litrelik oluyor. Bir de böyle e, bir litrelik olanlar da var. E, onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunlar on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. E, burada ise mikrofiber bulaşık altlıkları var. E, bunların da fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da böyle iki farklı renk seçeneği var. Evet, burada ise sunumluklar var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar böyle siyah ve beyaz renklerde oluyor. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Bir de böyle e, daha küçük, bu da farklı böyle e, sunumluklar var. Bunların da fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Oval hasır tepsi var. Bunun da fiyatı yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. E, Natural Love'nin üç bölmeli e, bambu sunumluğu var. E, fiyatı ise kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, Naturel'in, e, Natural Love'nin şöyle büyük boy ta, e, sunum tabağı var. Bu da gerçekten de çok güzel. Fiyatı ise yüz dokuz lira e, bir fiyatı var. Burada ise Kumtel'in e, ütü ve kırışık giderici var. Bu da bin beş yüz voltluk. Fiyatı ise dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle göstereyim, şekerlik ve kahvaltılık olarak e, geçiyor. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş. Şöyle mavi ve pembe renkleri de e, var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar böyle ikili olarak e, satılıyor. Fiyatları ise dediğim gibi on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise renkli çerezlikler var. Bunların da fiyatları on beş lira. Bunlar da e, şöyle alt kısımları böyle gayet güzelmiş bu çekir, e, çerezlikler. Burada ise mandal sepeti var. Bunlar da e, üç litrelik oluyor. Fiyatı on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Okyanus Home'nin mutfak gereçleri var. Bunlar da böyle yan soyacak spatula, ee, bir de böyle fırçası var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunların da fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise bölmeli cam servis tabağı var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. yirmi beş santim çapında. Bunu ben çok beğendim. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Grislov markasının şöyle altılı su bardakları var. Şöyle göstereyim bir tanesini sizlere. Bunlar böyle e, farklı, gayet e, güzelmiş bardakları. Fiyatları ise e, doksan dokuz lira. Bunlar her biri iki yüz elli milimlik. E, bunlar altılı olarak e, satılıyor. Bilginiz olsun. Evet, burada ise e, Paşabahçe'nin rup kurtlu böyle bardakları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, burada ise gıda saklama poşetleri var. Bunlar da on iki adet olarak e, satılıyor. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise termos çantası var. Ee, bunun da yirmi beş litrelik oluyor. Fiyatı yüz otuz beş lira bir fiyatı var. Evet, burada ise buzluk termos var. Bunlar da yirmi dört litrelik, fiyatı iki yüz doksan dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.